Bună și bine ați venit prieten. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuya giriyoruz. İsimlerin cinsiyeti, genul substantivelor. Önce eril, maskülen isimleri öğreneceğiz ve nasıl çoğul yapıldıklarına bakacağız. İlerleyen derslerimizde de feminen yani dişil ve neutru, nötr isimlere bakacağız birlikte. Dersimize başlamadan önce hemen hatırlatayım. Romence öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın lütfen. Her hafta ben de öğrendikçe sizin için yeni dersler hazırlıyorum. Sizin desteğiniz ve yorumlarınız bana büyük motivasyon veriyor diyorum ve hazırsak dersimize başlayabiliriz. Hai să începem. Genul substantivelor. Romence'de her isim bir cinsiyete sahiptir arkadaşlar. Cinsiyetler üçe ayrılır. Maskulin eril, feminin dişil, neutru, nötr isimler olmak üzere. Bugünkü dersimizde eril isimlere bakacağız. Tekil hallerinden başlayalım. Romence'de eril isimler genellikle ünsüz harfle biter. Fakat U, E, I gibi sonu ünlüyle biten eril isimlerden bahsetmek de mümkün. Eril isimler erkek ismi veya canlı varlık için maskülin olur diyebiliriz. Canlı varlıktan kastımız nedir? Örneğin bir isim düşünelim Romence'de urs kelimesi. Urs kelimesi ayı anlamına gelir ve canlı bir varlıktır urs. O halde bunun, bu ismin, ayı kelimesinin eril isim olduğunu tahmin edebilirim. Şimdi ünsüz harfle bitenlere örneklerimize bakalım. İlk örneğimiz student. Student, üniversite öğrencisi anlamına gelir. Yüksek öğretim gören kişi için student kelimesi kullanılır. Sondaki harfi ünsüz bir harf T ile bitmiş. Diğer kelimemiz an kelimesi yıl anlamına gelir. Pom ağaç anlamına gelir. Elev yine öğrenci anlamına gelir. Student'le arasındaki fark şudur. Elev kelimesini anaokulundan liseye kadar, lisede dahil buralarda öğrenim gören öğrenciler için kullanırlar Romence dilinde. Şimdi sonu U ile biten bazı eril isimlere bakalım. Membru, üye, metru, metre, leu, aslan anlamına gelir. Ayrıca Romanya'nın para biriminin adı da leu'dur. E harfiyle biten eril isimlere bakalım. Perete, duvar, munte, dağ, frate, erkek kardeş, abi anlamlarına gelir. İ ile bitenlere bakalım. Ochi, göz, unchi, amca anlamlarına gelir. Pui, tavuk demektir. Gördüğünüz üzere ne demiştik? Sonu genellikle ünsüzle biter eril isimlerin, fakat ünlü harfle biten isimler de vardır. Devam edelim.
Çoğul yaparken eril bir ismi arkadaşlar genellikle sonuna i ekleriz. İ eklediğimiz için kelimede bazı ünlü ünsüz harf değişiklikleri olabilir ve bazı kelimeler istisnadır. Un ve doi yani bir ve iki sayılarını biz eril isimlerden bahsederken kullanacağız. Burada feminen isimleri anlatırken de tekrar hatırlatacağım ama bunu burada söylemenin faydası var diye düşünüyorum. Romence'de hatırlarsak sayıları öğrenmiştik. Unu bir ve doi iki sayılarıydı. Romence'de bir ve iki sayılarıyla alakalı şöyle bir not paylaşmak istiyorum sizlerle. Eril isimleri öğrenirken, feminen isimlere bakarken yine bunu hatırlatacağım. bir ve iki sayıları arkadaşlar Romence'de birlikte kullanıldıkları ismin cinsine göre değişirler. Yani eğer ben eril bir isimden bir demek istiyorsam un, iki demek istiyorsam da doi demem gerekir. Bu feminende o ve doğa şeklinde değişecek. Dediğim gibi onu öğrenirken tekrar hatırlatacağım. Şimdi un ve doi şeklinde kullanacağız eril isim oldukları için. Yani örnek vermek gerekirse student neydi? Üniversite öğrencisi demekti. Un student, doi students şeklinde söyleyeceğim. Örneklerimize bakacağız. Şimdi çoğul yaptığımda genellikle i ekleriz dedik. Gelin şimdi bakalım nasıl harf değişiklikleri oluyor i ekledikten sonra. Şimdi bazı kelimelerde i eklediğimde herhangi bir değişiklik olmaz. Örneklerimize bakalım. Coleg, colleague yani iş arkadaşı anlamına gelir. Coleg, tek bir kolegten bahsediyorum. Tek bir iş arkadaşı. Çoğul yaptığımda colegi diyorum. Prieten arkadaş. Prieten, bakın i ekledim sonuna. Kelimenin kendi yazılışında herhangi bir değişiklik olmadı. İ ekledim ve kelimeyi çoğul yaptım. Sonu T ile bitenlere bakalım. Student kelimesi, tek bir öğrenciden bahsediyorum. Çoğul yaptığımda i eklerim genellikle demiştim. İ ekledikten sonra bakın ne oldu? Sondaki T harfi S oldu. Students yani çoğul yaptım. Öğrenciler demiş oldum. Diğer örneğimize bakalım. Bărbat. Bărbat kelimesi erkek adam anlamına gelir. Sonu T ile bitmiş. Ne yapıyorum? Çoğul yapmam için i ekliyordum. Eril bir isim olduğunu biliyorum. İ ekledim. İ ekledikten sonra bakın sondaki T harfi S oldu. Bărbați şeklinde adamlar, erkekler demiş oluyorum. Devam edelim.
Sonu S ile biten eril isimler. Hatırlarsak urs demiştik, ayı anlamına geliyordu. Un urs, tek bir ayıdan bahsediyorum. Ayılar derken ne yaptım? İ ekleyeceğim. Genellikle i ekliyordum. Eril isim olduğunu biliyorum. İ ekledikten sonra sondaki S harfi Ş'ye dönüşüyor. Urş, yani ayılar demiş oluyorum. Diğer örneğimize bakalım. Rus, bir Rus'tan bahsediyorum. Ruslar derken Ruş şeklinde söyleyeceğim. İ ekledim, çoğul yapmam gerekti. S harfi Ş oldu. Sonu S T ile biten kelimelere bakalım. Turist kelimesi, turist demek, değil mi? S T ile bitti. Çoğul yapıp turistler demek istiyorum. Turist kelimesinin maskülin olduğunu biliyorum. Demek ki sonuna i ekleyeceğim çoğul yapmak için. İ ekledikten sonra yine S harfi Ş oldu. Turist şeklinde söyleyeceğim. Diğer örneğimize bakalım. Fotbalist, futbolcu demek. Futbolist şeklinde söylediğimde de futbolcular demiş oluyorum. Sonu D ile bitenlere bakalım. Brad kelimesi. Brad çam ağacı anlamına gelir arkadaşlar. Göknar ağacı demektir. Özellikle de Noel ağacı olarak bilinen çam ağacı anlamına gelir. Tek bir ağaçtan bahsediyorsam brad çoğul yaparken genellikle i eklediğim için, değil mi? Sondaki D harfi Z'ye dönüşüyor. Braz şeklinde ağaçlar demiş oluyorum. L E D ışık anlamına gelir. Yine sonu D ile bitti. Eril olduğunu biliyorum. Çoğul yapmak istediğim için i ekleyeceğim ve i eklediğim için sondaki D harfi Z oluyor ve L şeklinde ışıklar demiş oluyorum. Peki şimdi gelelim sonu ünlü harflerle biten bazı eril isimlere. Frate kelimesine bakalım. Frate erkek kardeş, abi anlamına gelir. Bakın sonu ünlüyle bitmiş fakat ismin cinsi eril. Frate tek bir erkek kardeş. Çoğul yaptığımda i ekleyeceğim. Frats şeklinde olacak. Sondaki T harfi S oldu ve sondaki yine E harfi, ünlü harf gitti. Yerine i geldi. Frats şeklinde söylemiş oldum. Bir diğer örneğimize bakalım. Diğer örneğim fiu. Fiu erkek evlat anlamına gelir. Bakın sondaki ünlü harf gitti. U gitti. Yerine i yazdım ve çoğul yaptım. Diğer örneğimize bakalım. Tată baba demek, babalar demek için tat şeklinde söyleyeceğim. Yine sondaki ünlü I harfi gitti, yerine i yazdım ve i geldiği için sondaki T harfi S oldu. Tats şeklinde söyledim.
Devam etmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer aramızda yeni arkadaşlar varsa diğer derslere de göz atabilirsiniz. Ve henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu arada arkadaşlar, bütün bu verdiğim kurallar benim öğrendiğim kadarıyla olanlar. Kaçırdığım varsa veya eğer başka örnekler vermek isterseniz yorumlarda paylaşabilirsiniz. Böylelikle ben de öğrenmiş olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi sonu L ile biten eril isimlere bakalım. İlk örneğimiz copil kelimesi. Çocuk anlamına gelir. L ile bitti sonu. Çoğul yaparken çocuklar demek istiyorsam sondaki L harfi gider ve yerine i yazarım. Copil tek bir çocuk, copii dediğimde ise çocuklar demiş oluyorum. Diğer örneğimiz cal kelimesi. Cal at anlamına gelir. Sonu L ile bitmiş. Bakın L harfi gitti. Yerine i yazdım ve çoğul yapmış oldum. Cai yani atlar demiş oluyorum. Devam edelim. Sonu an ile bitenler. İlk örneğim muziciyen yani müzisyen anlamına geliyor. Müzisyenler demek için muzicien diyeceğim. Yine i eklemem gerekiyor çoğul yapmak için. İ yaptığımda ise bakın ne değişti? A harfi E oldu. Müzisyen demiş oldum. Bir diğer örneğim politicien. Politicien yani politikacı demek istiyorum. Politikacılar demek için i eklemem gerekiyor. Bu kelimenin eril olduğunu biliyorum. İ eklemem gerektiğini biliyorum. İ ekledikten sonra bakın ne değişti? Yine A harfi i oldu ve ben politicien şeklinde söyledim. Devam edelim. Eğer sonu i ile bitiyorsa, kelime zaten i ile bitiyorsa ne yapacağım? Örneğimize bakalım. Ochi kelimesi göz anlamına gelir. Tekil halde ok ve çoğul halinde hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Bakın tekrar bir i eklemedim. Ochi, ochi yine gözler demiş oldum. Bir diğer örneğim pui kelimesi. Pui tavuk anlamına gelir. Eril bir isimdir. Ve yine çoğul hali pui'dir. Sonu i ile bitti. Şimdi gelin istisnalara bakalım. Om kelimesi insan anlamına gelir ve eril cinsiyetli bir isimdir. Çoğul hali ise omeni şeklinde söylenir ve yazılır. Burada herhangi bir kuraldan bahsedemiyoruz. Bunları ezberlemek, öğrenmek gerekiyor. İki örneğim daha var. Bakalım. Diğer örneğim tânăr, yani genç anlamına geliyor. Gençler derken tiner şeklinde söylüyorum. Băiet erkek çocuk anlamına geliyor. Çoğul hali băieți oluyor. Erkek çocuklar anlamında kullanılıyor.
Şimdi kurallarımızı kısaca tekrar hatırlayalım. Ne demiştik? Maskülen isimler Romence'de genellikle ünsüzle biterdi. Fakat az sayıda da olsa ünlü harfle bitenler de vardı. Eğer kelimem T ile bitiyorsa ve ben çoğul yapmak istiyorsam eril isimlerde genellikle i ekliyordum. İ eklediğim için de bazı harf değişiklikleri oluyordu. Nasıl harf değişiklikleri? Örneğin sonu T ile bitti. İ ekledim. İ eklediğim için T harfi S oluyordu ve S şeklinde yazıyordum. Eğer sonu S ile bitiyorsa İ eklediğimde Ş harfine dönüşüyordu. S T ile bitiyorsa ve İ eklediğimde S harfi yine Ş harfine dönüşüyordu. Eğer sonu D ile bitiyorsa çoğul yapmak için İ eklediğimde D harfi Z oluyordu. Eğer kelime zaten E, U, I ya da İ gibi ünlü harflerle bitiyorsa ve ben İ ekleyeceksem bu sondaki ünlü harflerini kaldırıp yerine İ yazıyordum. Eğer kelime L ile bitiyorsa yine L harfi giderdi ve İ yazardım. An ile bitiyorsa İ harfi eklediğimde N'den önceki A harfi E harfine dönüşürdü. Evet, bugün maskülen eril isimleri ve çoğul yapma kurallarına baktık birlikte. Bir sonraki dersimizde feminen ve neutru yani nötr isimlerine bakacağız birlikte. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda bana destek olmayı unutmayın lütfen. Gerçekten desteğiniz beni motive ediyor ve bu kanalda sizinle beraber büyümek bana çok büyük mutluluk veriyor. Şimdilik bu kadar. La revedere.